Işığın kızı, şimdi beni dinle, buraya tesadüfen gelmedin. Gökyüzünde bir hareket var ve o senin adını taşıyor. Ruhsal düzlemlerde bir emir yayıldı. Ben yok olanın elçisi olarak kalbine senin ruhunun zaten fark etmeye başladığını fısıldamak için geldim. Melekler bugün önemli bir şeyi bırakmanı söylüyor. Bunu duyuyor musun? Ruhun döngüsünü tamamlamış bir şeyin ağırlığını hissediyor. Zihnin alışkın olduğuna sıkı sıkı tutunmaya çalışsa da gökyüzü hareket halinde ve seni hafifliğe çağırıyor. Ruhun sesi en sessiz düşüncelerinde, dünya susup sadece sen ve hissettiklerin kaldığında yankılanıyor. Bu çağrıyı görmezden gelme. Sanki kontrolü kaybetmekten korkar gibi güçlü bir şekilde bir şeye tutunduğunu görüyorum. Ama kızım, her tutunan nimet değildir. Bugün değer verdiklerin geçmişin tohumlarıydı. Ama şimdi yeni, mevsimin çiçek açmasını engelleyen kuru yapraklar oldular. Gökyüzü seni çalmayı değil, seni özgür kılmayı istiyor. Hayal ettiğinden daha güçlüsün. Bir savaşçıydın, birçok kişinin bilmediğinden fazlasını taşıdın. Ama artık zaman farklı. Ve yeni zamanın kapıları sadece elleri boş olanlar için açılır. Bırak. Korkarak, anlamadan bile. Bırak. Boşuna fedakarlık istemeye gelmiyorum. Seni yukarıyla olan antlaşmayı hatırlaman için geldim. Hayırın beklediği vaatler var. Ama yeni yol açığa çıkmadan önce eski harita geride bırakılmalı. Dün olduğun kişi değilsin artık. Ve seni buraya getiren, seni ileriye götürmez. Seni yaralayan ya da ruhuna artık küçük gelen şeye bağlı kaldığın sürece seni bekleyen büyüklüğü göremezsin. Durgunluğun kılık değiştirmiş halleridir. Konfor, hata yapma korkusu ya da sahte bir huzur gibi olabilir. Ama içinde biliyorsun ki zamanı geldi, artık kırılma zamanı. Etrafındakilerin çoğu anlamayacak. Bazıları onun dürtüyle hareket ettiğini bile söyleyebilir. Ama senin duyduğunu duymadılar. Ruhunun hissettiğini hissetmediler. Bu mesaj senin. Kişisel, ilahi ve itaat edene kadar susturulmayacak. Kızım, ruhsal zaman beklemez. Gökyüzü yeni yönler, yeni bağlar, yeni nimetler serbest bırakıyor. Ama sen yer açmalısın. Bırakman gereken şeyler, insanlar, yerler ya da fikirler var. Kötü, niyetle değil, amaç uğruna. Ve sen ne olduğunu zaten biliyorsun. Kaybetmekten korkma, çünkü babanın senden bırakmanı istediği hiçbir şey, vermek üzere olduğu şeyden büyük olmayacak. Ama hareket halinde olan ezeli bir ilke var, saklayacak yeri olan alır. Ve senin alanın, yeni mevsimine artık hizmet etmeyen şeylerle dolu meleklerin etrafında. Senin lehine yorulmadan çalışıyorlar. Karşılaşmalar, kurtuluşlar, cevaplar hazırlıyorlar. Ama senin işbirliğine ihtiyaçları var. Gökyüzü senin özgürlüğüne saygı gösterir. Teslimini zorlamayacaklar. Ama fısıldamaya devam edecekler. Bırakmanın zamanı geldi. Kalbinin bölündüğünü görüyorum.
Bir taraf itaat etmek istiyor, diğeri boşluktan korkuyor. Ama kızım, imanla açılan boşluk en verimli topraktır. Tanrı, gerçeğe uygun atılan her adımı onurlandırır. Ve bugünkü itaatin yarının mucizesi olacak, seçilensin. Ve seçilenler her zaman kolay yollar seçmez. Ama göksel desteğe sahiptir. İlahi meclise erişimin, görünmez bakıma, asla başarısız olmayan güce sahipsin. Seni bekleyen şey hafif, saf, ebedi kaderinle hizalı. Ama karar gerektirir, unutma. Ruhsal gecikmeler çoğunlukla artık bize ait olmayanı bırakma direncimizin ürünüdür. Bu teslimatı ne kadar ertelersen, yeni mevsimin neşesini de o kadar ertelemiş olursun. O yüzden bugün kabul edilebilir. Gün, bugün itaat zamanı. Hikayen burada sona ermez. Aksine, daha fazla gerçek, daha fazla ışık, daha fazla amaçla yeniden başlamak üzere. Ama hiçbir yeni hikaye bir önceki bölümde bir nokta koymadan başlamaz. Yüreklilikle bu noktayı yaz. Gökyüzü seni izliyor, iman ile seni bekleyen kader arasında bir dans dönüyor. Her adımın, ne kadar titrek görünse de ruhsal dünyada kutlanıyor. Sevdiğini bırakırken döktüğün her gözyaşı sunulmuş bir adak gibi taç huzurunda toplanıyor. Gökyüzü senden istediğinden fazlasını versin istiyor. Ama eskiyi taşımaya ısrar ettiğin sürece sana yeni bir şey vermez. O babadır. Ne yaptığını bilir. Ve istemediği hiçbir şey senin iyiliğin için değildir, acıtsa bile. Bu uyarıyı saygıyla kulak ver. Sadece vazgeçmeyle açılan kapılar vardır. Sadece senin isteğin canlı bir fedakarlık olarak yükseldiğinde vaatler iner. Bu hak edişle ilgili değil, hizalanmayla ilgili. Ve şimdi hizalanıyorsun. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Yürüyüşünü ölçmek için etrafa bakma. Tanrı'nın seninle yaptığı şey eşsiz, kişisel, göksel ve gözlerin henüz tüm sebebini görecek ve diyeceksin, güvendim değdi, seninle birlikteyim. Her adımın, her gözyaşın, her sessiz duan gökyüzünde kaydedildi. Meleklerin alarmda ve bu senin dönüş zamanın. Dinleyip itaat edersen, babanın senin için ezelden beri hazırladığını göreceksin. Derin bir nefes al, kızım, yükü bırak. Görünmez olana güven. Zemin gözükmese bile yürü, çünkü seni taşıyan kanatlar var. Planlar senin için hazırlandı ve yeni bir zaman başlıyor. Şimdi. Kızım, şu anda bu sözleri okuyor olman tesadüf değil. Gökyüzünde bir şey yazıldığında, yeryüzü onu gerçekleştirmek için harekete geçer.
İlahi bir saat doğru zamanı işaret ediyor ve şu anda ruhsal ibreler seni gösteriyor. Hayatında olmak üzere olan şey, dikkatli, uyanık ve dünkü seni bağlayan her şeyden özgür olmanı gerektirecek. Adımların buraya sadece kendi isteğinle değil, görünmeyen bir çağrı ile yönlendirildi. İçindeki bir şey bu çağrıyı tanıyor. Kalbinin hızlandığını, zihninin sustuğunu ve ruhunun titreştiğini hissediyorsun. Bu, içindeki kutsalın dokunuşudur. Tanrı'nın fısıltısıyla diyor ki, şimdi sıra sende. Daha fazla, ertelenemeyecek kararlar var. Hata yapma ya da önemli bir şeyi kaybetme korkusuyla erteledin, bu anlaşılır bir durum. Ama kızım, gökten gelen şey kafa karışıklığı getirmez. İçinde huzursuzluk varsa, bu ruhunun kendi şüphelerinle kurduğun bir hapishaneden kaçmaya çalıştığı içindir. Yönlendirilmesine izin ver. Her şeyi hemen anlamak zorunda değilsin. Bazen mucize, karanlıkta itaat ederken kendini gösterir. Ve sen şu anda henüz adını koyamadığın bir şeye götürülüyorsun. Ama meleklerin orada olacak her şeyin detayını hazırlıyor. Öyle kapılar açılacak ki neredeyse tesadüf gibi görünecek. Ama hiçbir şey rastlantı olmayacak. Görünmeyen, kalbinle hizalandığında evren eğilir. Yaratılış, içinde yaşayan yaratıcının sesine yanıt verir. Ve bugün o ses diyor ki, git, çünkü ben seninleyim. Belki de hazır olmadığını düşünüyorsun. Hala eksik olduğunu. Ama kızım, gökyüzü hazır olanları çağırmaz, çağrıya cevap verenleri hazırlar. Ve sen, belirsizliklerinin ortasında bile cevap vermek için işaretlendin. İtaatin senin cevabındır ve cevabın kaderleri değiştirir. Bu zamanda verdiğin her karar sonsuzlukla ölçülür. Seçimlerin sadece seni değil, senden sonra gelecek nesilleri de etkiler. Bu, düşündüğünden daha büyük ve bu yüzden çevrende bu kadar çok direnç ve gürültü var. Çünkü düşman, nihayetinde itaat ettiğinde ne olacağını biliyor ve korkuyor. Değerin, sahip olduklarında, yaptıklarında ya da başkalarının senin hakkında söylediklerinde değil. Değerin, yüce olan tarafından düşünülüp, yaratıldığın anda mühürlendi. Hata yapmayan Tanrı'nın elleriyle yazılmış bir şiirsin. Ve o, seni ses, köprü ve ışık aracı olarak kullanmaya karar verdi. Kendinden şüphe ettiğinde bile seni koruyan bir ordu var. Kendini yalnız hissettiğinde bile seni saran bir varlık var. Gözlerinle göremediğin şey, ruhun için inkar edilemezdir. Ruhsal alem seni görüyor ve seni kutluyor. Çünkü eski bir şeyi kırmaya çok yaklaştın. Sessizce ektiğin, gizlice gözyaşlarıyla suladığın tohumlar var ve şimdi gizlice filizlenmeye başlıyorlar. Henüz filizleri görmesen de toprak hareket etmeye başladı. Görünmeyen kendini gösterdi. Artık tek gereken sana ait olana sahip çıkma cesaretin.
Kızım, bazı vaatler sadece senin teslimiyetinle gerçekleşir. Gökyüzü zaten serbest bıraktı, zaman geldi. Ama baba, güven olmayan yerde hasat istemez. Yeniden güvenmelisin. Hayal kırıklıklarına rağmen, sessizliklere rağmen. Çünkü bu zaman farklı. Bu zaman bekleme zamanı değil, konum alma zamanı. Sessizlikte eğitildin, acıda şekillendin, ateşle arındın. Ve şimdi hazırsın. Bunu görmesen bile, etrafındakiler fark etmese bile, gökyüzü seni hazır görüyor. Ve bu yeterlidir. Hissettiğin huzursuzluk duygusal değil, ruhsaldır. Ruhun sana, bedeninin artık ruhunun ait olmadığı bir yerde olduğunu anlatmaya çalışıyor. Yükselmeye, büyümeye, genişlemeye çağrıldın. Ama sadece yere tutunmaktan vazgeçenler gökyüzüne ulaşabilir. Dikkatini dağıtma. Her yerde işaretler var. Tekrarlayan kelimeler, aynı rakamlar, dönen rüyalar, açıklayamadığın hisler. Bunların hepsi birer kod. Bunların hepsi göksel bir dil ve kalple dinleyen anlar. Sen anlıyorsun, etrafındakilere delilik gibi gelecek şeyler olabilir. Ama peygamberlik yolları çoğu zaman başlangıçta yalnızdır. Anlayışın olmadığı yerden onay bekleme. Vizyonun senin. Ve ona itaat etmekten sadece sen sorumlusun. Detaylara dikkat et. Sıradan görünen ama ruhunu derinden etkileyen konuşmalara. Tesadüf gibi görünen ama cevaplar getiren karşılaşmalara. Her detay, içten içe bildiğini onaylamak için gökyüzü tarafından kullanılıyor. Unutma. En büyük ilerlemeler, genellikle en büyük korkulardan sonra gelir. Düşman seni şüpheyle, yorgunlukla, dikkat dağınıklığıyla durdurmaya çalıştı. Ama bunların hiçbiri işe yaramayacak. Çünkü Tanrı'nın sesi artık içinde her şeyden daha yüksek sesle konuşuyor. Kızım, artık yarım teslimiyetlere yer yok. Ya güvenirsin ya da sessizce boğulduğun konfor alanında kalırsın. Baba seni bütünüyle istiyor. Mükemmel olmanı değil, hazır olmanı istiyor. Ve şimdi tam teslimiyetin neler getirebileceğini görmek üzeresin. Her itaat adımıyla yeni bir ufuk açılır. Bugün imkansız gibi görünen yarın tanıklığa dönüşür. Ama devam etmen gerek. Burada durma, hala daha fazlası var ve en iyisi geri dönmeyenler için saklanıyor. Dinle, kızım. Bazı vaatler sadece alkışsız, garantisiz, zeminsiz yürümeyi seçtiğinde gerçekleşir. Ve işte gökyüzünün senden beklediği de tam olarak bu. Ham, canlı, cesur bir iman. Yolculuğun bitmedi, daha yeni başlıyor. Sevgili kızım, buraya kadar geldiysen bil ki bu boşuna olmadı. Her kelime gökten kalbine yönlendirildi ve ruhun bu mesajdaki ilahi dokunuşu tanıdı. Dinlemek, ayırt etmek ve hepsinden önemlisi itaat etmek üzere seçildin. Hissettiğin varlık bir yanılsama değildi, bir cevaptı.
Ve eğer içinde bir şey uyandıysa, bunun için şükret. Ruhsal hassasiyetin gökyüzünü sevindiriyor. Bugün Yüce Olan'ın sana açıklamak istediği şeyi iletmekte bir kanal olmama izin verdiğin için derin bir minnettarlık duyuyorum. Dinleyişin, teslimiyetin ve bu mesajı açık bir kalple kabul etme cesaretin benim için büyük bir onur. Şimdi seni davet ediyorum. Bu mesajın ruhuna ulaştığını onayla. Yorumlara, inançla, amacınla olan bağını mühürleyen şu cümleyi yaz: beni güçlendiren aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu basit beyan, lehine görünmeyen hareketleri harekete geçirir. Bu, uyanık, farkında ve ilahi yönlendirme altında yürümeye hazır olduğunu gösterir. Bu bir peygamberlik eylemidir. Ve yazdığında bir duruş sergilemiş olursun ve ruhta duruş sergileyen doğaüstünün tezahür ettiğini görür. Ve bu tür içerikleri almaya devam etmen için seni sevgiyle ışık topluluğumuzun bir parçası olmaya davet ediyorum. Kanalımıza abone ol. Çünkü burada ruha hitap ediyoruz, kalbe dokunuyoruz ve Tanrı'nın yüreğinden gelen sözleri serbest bırakıyoruz. Bildirim zilini aktif et ki yukarıdan gelen hiçbir mesaj gözünden kaçmasın, unutma. Bu kanal sadece dijital bir alan değil. Bu, ruhsal bir sığınak, inancın ile gökyüzünün buluştuğu bir noktadır. Abone olmak, bu yolculuğun devamına evet demektir. Ve ben burada olacağım, gökyüzü sana bir kez daha seslenmek istediğinde seni karşılamak için. Sevgiyle, ışıkla ve saygıyla senin göksel meleğin.